Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir yarıştan bahsedeceğim. Ama bu bizim girdiğimiz bir yarış değil. Bu Berk'in girdiği bir yarış. Berk kim diyeceksiniz? Hatta bu yarış ne diyeceksiniz? Bu yarışın ismi arkadaşlar Transcontinental. Belçika'dan başlıyor ve bütün Avrupa'yı geçerek Gelibolu'ya kadar geliyor. Berk de bu yarışa geçen sene katılmış bir arkadaşımız. Ve bu yarışta toplam dört yüz kırk bir saat otuz sekiz dakika boyunca elli altı bin beş yüz elli dört metre irtifa alarak üç bin sekiz yüz seksen sekiz kilometre yaptı ve toplam on iki ülkeden geçti arkadaşlar. Bu sene şöyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bir tane yarışma var. Buraya, burada Berk finale kalmış. Bu yarışmanın sonucunda da sponsor veriyorlar ve şu anda finaldeki tek Türk Berk ve onu desteklemek amaçlı bir şeyler yapalım dedim. Çünkü gerçekten güzel bir iş yapıyor ve bu sene de yalnız kalmasın. Hep beraber işte ona bir destek olalım ki sponsorla beraber yapsın ki daha az para harcasın. Bunun için de arkadaşlar yapmanız gereken tek şey çok basit bir şey hatta. Açıklamalarda link var. Oraya tıklayın. Bir tane böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Hatta şimdiki gibi. Böyle ta aşağı kadar inin ve orada şu anda ben oy verdim zaten. Bu bu şekilde gözüküyor. Sizin de sadece yapmanız gereken Berk'in olduğu bölüme tıklamanız lazım. Böylelikle oyunuzu vermiş oluyorsunuz. Ve orada da birincilik için güzel bir hareket olacak bu arkadaşlar. Ve bunu cep telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Çünkü I P'ye göre bakıyorlar. Yani bilgisayarınızdan bir tane oy verebiliyorsunuz. Bir de cep telefonunuzdan da verebilirsiniz. Ayrıca bu da var. Fazladan da bir oy olur. Keyifli olur. En azından bizden biri bu sponsorluğu alıp daha keyifli bir şekilde yarışabilir. Bu oylama arkadaşlar üç Ocak'ta sona eriyor. Bir an önce yapalım ki faydası olsun. Bu videoyu da isterseniz arkadaşlarınızla paylaşın ve onlar da görsünler ve onlar da bu oylamaya katılsınlar. Yani bence çocuğu destekleyelim ve keyifli bir şeyler olsun. Ve bu arada Berk'i nereden tanıyorsun diyeceksiniz. Berk'i tanımıyorum arkadaşlar. Ve Berk'ten bu sabah sadece Facebook'tan iletişime geçtim. Baktım böyle bir şey var. Dedim böyle böyle bir şey yapmak istiyorum. Abi süper olur dedi ve bana birkaç fotoğraf gönderdi işte bunları. Şimdi ben yüz ellinci vlogu editleyeyim. Vlog'da görüşürüz.